Çıkar kafanı. Hala orada mı? Göstermiyor bana. Markat reis.
Mark attım bak işte. En yukarıda ağaç var ya ağaç. Ağacın tam hizasında.
Şurada ha.
Ağacın tam hizasında. En yukarıda.
Ha şurada. Şu ağaçtan bahsediyor.
I'm going in.
Bak hacı bak şuradaki ağaç bak.
Tamam, hangi yeri marklamışız abi?
Tamam. Onun tam hizasında. Onun tam önündeki kavurda bir yerde.
Tamam, bir tık solda oynayacağım abi. Göreyim onu. O da sola geçiyorsa nane yeriz. O ben de onu alacağım ya. Evet.
Aynı yerde en sağda en sağda.
Çok güzel, çok güzel. Hadi bakalım. Açık oynuyorum ona.
Yani mecbur sike sike çıkacak oradan. Şu anda çıkması lazım.
Gördüm, motorla çıkıyor. Motorla çıkıyor, motorla. Motorla çıktı abi.
Nereden çıktı motorla?
Sağdan. Önüme geldi. Benim önümde şu an. Taşta. Önümden gidiyor. Gitsin gitsin, dur bir yerlere gitsin bakalım ne yapacak. Salak oğlum salak. Aldım reis seni ben.
Gerizekalı.
Seni vuran ipneyi aldım, sen rahat ol.
Annen öyleydi ya.
Bir tanesi cover'da. 7. Finish. Bak. Yavşaklar sizi.